Bizim köyde cami yok diyor kardeşimiz. Cami 5 kilometre uzakta. Bir an için insan şöyle düşünüyor. Yani bir köy düşünün, camisi yok. Yani insan nasıl düşünür? Acaba bu köy Müslümanların yaşadığı bir köy müdür? Cami nasıl olmaz? Allah'ın evi yok orada. Oradakilerin Rabbine secde edecekleri bir mescitleri yok. Bir camileri yok. Nasıl yani? Bunu düşününce insan, yani aklına başka şeyler geliyor. Yani bu kadar mı cehalet? Rabbini bilmemek, Rabbinin ne istediğini bilmemek. Cami denince sanki öyle ihtişamlı bir şey olması gerekmiyor. Resulullah Efendimiz hicret ederken yoldan mescit dinlendiği yerde mescit yapıyor. Medine'ye varır varmaz orada hemen mescit yapıyor. Yani evimizden önce mescit gelir. Dünyamızdan önce ahiret gelir. Nefsimizin arzularından, isteklerinden önce maneviyatımız gelir, imanımız gelir. Onun için hemen bir mescit yapmaları lazım. Sorumlu mu? Hepsi sorumludur. Bunun hesabı da çok ağırdır. Eğer bir belde düşünün ki, bir köy düşünün ki, kaç ev olursa olsun, 3 kişiyle cemaatle namaz kılınır, cuma kılınır. 3 kişiyle, bir imam ve 2 kişi. Cemaat oldular çünkü. <clears throat> Bir köy düşünün, orada mescit yok, orada cami yok. Yani gelip orada geçenler, orada eğer ezan okunmuyorsa, ezan sesi gelmiyorsa, oranın Müslüman bir belde olduğu nasıl anlaşılır? İstersen 2 ev olsun, 3 ev olsun. Evet, mescid deyince öyle ihtişamlı bir şey gerekmiyor. 4 duvar lazım, bir de üstünü kapatmanız lazım. Hepsi bu kadar. Buyur sana mescid. İmam yoksa biri hemen öne geçer, imamlık yapar. İmamlığı bir saat içinde öğrenir. Öyle okunması gereken her şeyi okuması da gerekmiyor. Minbere çıkacak, 2 ayet okuyacak, mealini söyleyecek, hepsi bu kadar.
Selavatları okuyacak, inecek. Hutbe. Yoksa bile hepsini kelime kelime söylemesi bile gerekmiyor. Onun için orada cumamızı kılacağız. Sonra yapmamız gereken şey hep beraber toplanıp bu konuyu istişare etmemiz lazım. Yani o köyün en güzel yeri neresiyse evet, camimizi buraya yapalım diyecekler. Temeli kazacaklar, dört duvar örecekler, üstünü de kapatacaklar. Buyur sana cami, buyur sana mescit. Ve orada ezan okunacak. Bununla beraber artık ildir, ilçedir, her neyse oradaki müftülüğe gidecekler. Bize bir imam gönderin diyecekler. Hatta bir de camimiz yok, bize nasıl yardımcı olursunuz demeleri gerekir. Hep beraber toplanıp bunu istişare edip müftülüğe taşımaları lazım. Onlar mutlaka bir şey yapar. Cami de yaptırırlar, imam da gönderirler. Ama sıkıştırmak gerekir, üzerinde durmak gerekir, işin ciddiyetini anlatmak gerekir. İnşallah öyle yaparlar. Gerçi şimdi kış yaklaştı. Bununla beraber havalar hala güzeldir. <clears throat> 10 günde camilerini yaparlar. Bu arada eğer bize düşen bir şey varsa biz de gereğini yaparız. Gerekirse iki tane kardeşimizi göndeririz, gerekeni orada yaparlar. Camisiz olmaz, herkes sorumludur. Herkes, bütün köy vebal altındadır. Hepsi. Kadın olsun, erkek olsun. İnşallah öyle yaparlar.